Cenab-ı Hakk'ın hac vesilesiyle öğrettiği bize büyük hikmet nedir? Vesvese atmak. Şeytanın taşlanması, vesveselerin tek tek atılmasıdır. Gönlünüzde ne kadar vesvese varsa atacaksınız. Efendim yarın bonom var, bir gün bilmem bizim oğlan oraya gittiydi, askere geldiydi, oradan gittiydi, buradan gittiydi. Bunların hepsi hannasın göğ, göğsünüzün içerisine, gönlünüze girip sizi Allah yolundan koymak için kurduğu desiselerdir. Onları tek tek şeytan taşlar gibi her gün bir tanesini atacaksınız. Gönlünüzde vesvese düşürmeyeceksiniz. Eski dedelerinizi, ninelerinizi hatırla, hatırlayınız. Onlarda vesvese fevkalade azdı. Bir şey olduğu zaman Rabbim iyi eder inşallah der geçerdi. Böyle adam göremiyoruz şimdi. Buna alışmamız lazım. Vesvese atılmadan Allah'a yakınlık, şeytandan kurtulmak olmaz. Vesveseyi mutlaka külliyen atamasak bile irilerini atmaya çalışacağız.